Öncelikle bir dakika arkadaşlar, suyumu içeyim bir. Lantern TV'de herkese merhaba arkadaşlar. Her zaman gibi yine karşınızdayım. Bugün konumuz ne diye soracak olursanız, son zamanlarda çok dikkat çeken, çok ilgi çeken konulardan birisi olan reptilian ırkından bahsedeceğim bugün sizlere. Reptilian ırkı nedir? Ne gibi özellikleri vardır? İnsanlarla arasında ne gibi farklılıkları vardır? Nelerden beslenirler? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Çok derin ve ciddi bir konu olduğu için herkesin dinlemesini tavsiye ederim arkadaşlar. O zaman fazla uzatmadan başlayalım. Öncelikle reptilian ırkı nedir diye soracak olursanız. Reptilian ırkı uzayın derinliklerinden gelen ve dünyaya yerleşerek adapte olmayı başarabilen varlıklardır arkadaşlar. Peki, <clears throat> öncelikle tabii ki de her şey David Icke'nin dünya ilgisini çekebilecek düzeyde olduğu iddialarıyla başladı. Illuminati isimli örgütlerin de reptilian ırkı ve insan ırkı melezlerinden oluştuğunu iddialarını ortaya attı. Peki reptilianların ne gibi özellikleri vardır diye soracak olursanız arkadaşlar, reptilianların insan silüetine girme ve bu şekilde dolaşabilme, insanların kontrol altına alabilme, insanların karar alıp verirken bu karar alma girişimlerinde bulunabilme, zihin ve öngörü yeteneklerine sahip, insanları ikna etme kabiliyetine sahip, insanların mutsuzluk, huzursuzluk, insanlarda mutsuzluk, huzursuzluk yaratma, aynı zamanda ayrıştırıp bölmekte, kin ve öfkeyi kitleler haline dönüştürmekte, medyayı ele geçirmekte başarılıdırlar arkadaşlar. Yani birçok özellikleri var tabii ki de üstün bizden bayağı. Aynı zamanda diyeceklerim bunlar. Peki reptilianlarla insanlar arasında ne gibi farklılıklar vardır diye soracak olursanız arkadaşlar. Öncelikle reptilianlar insanlar gibi özel duyguları ve öngörü yetenekleri vardır arkadaşlar. Peki insanlardan farkı da zihin kontrol etme ve telepati kurma yeteneklerine sahiptirler arkadaşlar. İnsanlardan farkı da budur yani. Demem o ki. Peki reptilianlar nelerden beslenirler diye soracak olursanız, reptilianlar kan ve savaştan beslenirler arkadaşlar. Şimdi birçoğunuzun aklına vampirler gelecektir. Çünkü bilirsiniz filmlerde falan da hep izleriz. Vampirler insanlar kanını emerek beslenirler. Bunlar da biraz da vampirimsi tarzında kanla besleniyorlar ve savaşla besleniyorlar arkadaşlar. Reptilianların kanı aynı zamanda mavi kandır arkadaşlar. Şimdi birçok söylentilerde şöyle bir söylentiler de oluşmuş. İnsan kanı da aslında kırmızı değil mavi kandır. Sadece insanda kırmızımsı renge dönüşür bu mavi kan gibi söylentiler oluşmuş ama bu yanlıştır arkadaşlar. Böyle Yani insan kanı aslında mavi kan falan değildir. İnsan kanı tamamen kırmızı kandır arkadaşlar. Çünkü al yuvarlarımızdaki kan kırmızı rengini almasının tek bir nedeni vardır. Hem molekülleridir bunlar. Hem molekülleri arkadaşlar yapıları gereği kırmızı rengine alır arkadaşlar. O yüzden dolayısıyla oksijen taşımayan damarlarımızdaki kan da kırmızı renginde gözükecektir. Ancak bazen damarlarımızdaki oksijen taşımayan kan mavi, yeşil hatta mor renklerini aldığı için insanlarda bu aslında kan, insan kanı kırmızı değil mavi kan rengine aldığı düşüncesine sokmuş insanları, ama bu tamamen yanlıştır. İnsan kanı tamamen kırmızı kandır arkadaşlar. Hatta parlak kırmızı kan rengi ile kopkoyu kırmızı kan rengi arasında değişir. Burada parlak kan rengi dediğim aslında temiz kan oluyor. Kopkoyu kan dediğimde, kopkoyu kırmızı kan rengi dediğimde kirli kan oluyor arkadaşlar bu da. Yani temiz kanla kirli kan rengi arasında değişiyor arkadaşlar insan kanı. Demem o ki yani insan kanı kırmızı kandır. Mavi kan falan hikaye. Onlar değil. Evet. Demem o ki sizlere. Yani burada bir biyoloji yaptım <laughs> arkadaşlar. Aynı zamanda biyolojiye de girmiş olduk. Her neyse. Bir de şimdi reptilianlar aynı zamanda arkadaşlar kendi içlerinde böyle çeşitleri vardır bunların bir de. Sınıflara ayrılırlar. Yani arkadaşlar bunlardan en çok bilineni, en çok görülenlerinden bir tanesi ve aynı zamanda kendisini üstün varlık olarak niteleyen Drakolardır arkadaşlar. Evet, Drakolardır. İsimleri bile değişik. Bu varlıklar arkadaşlar, bu Drakoların da derinlerine indiğimiz zaman kanatlı Drakolar diye türleri vardır arkadaşlar. Kanatlı Drakolarda süt beyazı rengine sahip, kırmızı derin ve gözleri parlak, gözleri parlamakta olan şekilde sahiptirler arkadaşlar. Demem o ki. Peki kanatlı drakoların ilginç özellikleri ise arkadaşlar, boyutları diğer varlıklara göre daha geniş ve büyüktür. Ve aynı zamanda boyları 2 metre ile 3 metreye kadar, 2 metre 3 metreye kadar uzanır. Ve aynı zamanda kuyrukları ve boynuzları da vardır arkadaşlar bu drakoları, kanatlı drakoların da demem o ki. Yani şimdi siz dışarıda bir kanatlı drako görseniz arkadaşlar, yani siz onun yanına gidip ona yumruk atmaya çalışana kadar, onu öldürmeye çalışana kadar o sizin zihninizi ele geçirir, işinizi çabucak bitirir. Yani kendi adamı bile yapabilir. Hatta size istemediğiniz şeyler yaptırır. Bir başka bir insanı öldürtebilir. Ailenizi bile öldürtebilir yani. O derece diyorum size. Çünkü bizden bayağı üstün varlıklar bunlar. Her şeyi yaptırabilir size arkadaşlar. Demem o ki yani asla bir kanatlı drakoyu, reptilyanı <laughs> yenmemiz zor arkadaşlar, demem o ki sizlere. Tabii ki de bunların da kanla beslenmeleri zaten çok ilgi çekici. Biraz da vampirimsi tarzına benzemeli. Ve aynı zamanda bu reptilianlar arkadaşlar görünmez haline girebiliyorlar. Yani kayboluyorlar böyle. Gizliden görünmez hale alıyorlar. Bir anda karşınıza da çıkabiliyor. Öyle şeyleri var ama tabii bunlar tabii ortalıkta falan çıkmıyor. Yani gizli böyle sessiz terk edilmiş yerlerde görülebilecek şeyler. Demem o ki arkadaşlar sizlere diyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Demem gereken her şeyi dediğimi düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur bu bilgiler sizlere arkadaşlar. Demem o ki videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu tarz videoları gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ve bu tarz videolar gelmeye devam edecek zaten. Arkadaşlar demem o ki şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bir de demeyi unuttum ki arkadaşlar, aynı zamanda reptilianlar bazı devlet adamların da reptilian olduğuna dair söylentiler ortaya çıkmış arkadaşlar. Yani Putin ve Obama gibi bunların da bir reptiliandan, o reptilian ırkından oluştuğuna dair söylentiler oluşmuş arkadaşlar tabii ki de. Ve aynı zamanda İngiliz kraliyet ailesinin de bir reptilian ırkından oluştuğuna dair söylentiler varmış. Demem o ki bunları da söylemeden geçmeyeyim dedim. Arkadaşlar bunları da söyledim. Ama ben sanmıyorum. Onlar biraz yani söylenti zaten ve yani onlar pek gerçek olmayabilir. Ama diğer şeyler, dediğim şeyler gerçek şeyler arkadaşlar. O zaman şimdilik benden bu kadar, fazla uzatmadan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.